Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda mango meyvesinin faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Mangonun faydaları. 8 Mucizevi etki. Mango, kanser düşmanı, cilt yenileyici. Tropik bölgelerden mutfaklarımıza kadar ulaşan mangonun heyecan verici ve birbirinden farklı özelliği ile tanışmak ister misiniz? Pürüzsüz yapısı, farklı ve doğal aroması ya da yalnızca görüntüsüyle bile tüm dikkatleri üzerine toplamaya yeten mango, her ne kadar fiyatıyla kolay ulaşılabilir bir meyve olmasa da vücudumuz ve cildimiz için oldukça faydalıdır. Meyve tüketmeyi seviyorsanız ve özellikle daha organik meyve arayışındaysanız, mango meyvesinin faydalarını düzenlediğimiz videomuza mutlaka göz atmalısınız. Mango meyvesinin faydaları: sindirim sistemini düzenler, kansızlığa iyi gelir, cildi temizler, parlaklık kazandırır, yaşlanmayı geciktirir, kolesterolü düzenler, tok tutar, göz sağlığını korur, afrodizyak etkilidir. Doğal bir antioksidan kaynağı olan mango, birçok hastalığı önlemede ve vücuda direnç kazandırmada oldukça etkilidir. Bu nedenle mangonun faydaları İbrahim Saraçoğlu gibi isimler tarafından da sıklıkla vurgulanmaktadır. Mangodaki A, B, C, E, K vitaminleri ile magnezyum, potasyum ve folik asit bu meyvenin güçlü etkiler oluşturmasını sağlar. Polifenol içeriği sayesinde kolon başta olmak üzere kanser çeşitleri ile bağlantılı olan oksidatif stresle mücadelede etkin rol oynar. İçeriğindeki yüksek C vitamini kansızlığa bağlı oluşan belirtilere iyi gelir. Ayrıca mango faydaları arasında beyin sağlığını koruması özelliği de dikkat çeker, çünkü mango yüksek oranda B6 vitamini içerir. Henüz mango ile tanışmadıysanız ya da mango hakkında çok fazla bilgiye sahip değilseniz, tüm işlerinizi bırakın ve mangonun faydaları ve şifalı özelliklerini ayrıntılı olarak öğreneceğiniz videomuza odaklanın. İşte mango ile hemen tanışmanız için birbirinden etkili nedenler. Mangonun faydaları. 8 Mucizevi etki. 1. Sindirim sistemini düzenler. Yemek yemeyi seviyorum, ancak sık sık sindirim problemi yaşıyorum diyorsanız çözüm artık çok kolay. Mangonun içerisinde bulunan enzimler sayesinde mide yanması ya da kabızlık gibi sorunlar çok kısa bir sürede ortadan kalkar. Aynı zamanda mango, sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlayan pek çok bileşeni içeriğinde bulundurur ve bu sayede yiyeceklerin emilimini kolaylaştırır. Mango nasıl tüketilir sorusunun birçok keyifli alternatifi vardır. Mangoyu meyve şeklinde çiğ olarak, salatalara ekleyerek ya da yoğurtla karıştırarak tüketebilirsiniz.
2. Kansızlığa iyi gelir. Mango hangi hastalığa iyi gelir diye merak ediyorsanız, yaşam koşullarının etkisiyle artan kansızlık problemine iyi gelebildiğini söyleyelim. Son yıllarda sıklıkla karşımıza çıkan kansızlık, yoğun yaşam şartları ve düzensiz beslenmeye bağlı olarak artış göstermektedir. Kırmızı kan hücresinin eksilmesiyle ortaya çıkan kansızlık probleminden şikayetçiyseniz düzenli olarak mango tüketerek tüm şikayetlerinize veda edebilirsiniz. Özellikle aşırı demir eksikliği yaşıyorsanız C vitamini yönünden zengin olan mangoyu mutlaka denemelisiniz. 3. Cildi temizler, parlaklık kazandırır. Tropikal meyve tüketerek hem vücut sağlığınızı hem de cilt bakımınızı düzenlemek ister misiniz? Sivilce ve akne problemleri, kararmalar, cilt tonu eşitsizlikleri ya da gözenek problemlerinden herhangi birini yaşıyorsanız, mango tüketerek hızlı ve pratik bir cilt bakım rutini oluşturabilirsiniz. Mangonun cilde faydaları hem tüketimde hem dışarıdan uygulamada etkilidir. Mangonun cilde faydalarından daha fazla yararlanmak istiyorsanız, ister meyve olarak, ister evde uygulayacağınız maskelerin içine mango ekleyerek cilt bakımını daha keyifli hale getirebilirsiniz. Üstelik ev yapımı maskelerinize mangoyu dahil ederek çok daha etkili bir cilt bakım rutini oluşturabilirsiniz. Mango çekirdeğinin faydaları da cilde iyi gelir. Bu yüzden bu çekirdeğin özünün kullanıldığı cilt maskeleri bulunmaktadır. 4. Yaşlanmayı geciktirir. Mangonun faydaları ne işe yarıyor sorusunun bir cevabı da anti-aging etkisinde saklıdır. Protein oranı zengin mango, hücre yenilemede ve kan damarlarını korumada oldukça etkilidir. Yaşlanmanın en büyük belirtileri arasında gösterilen A ve C vitamini eksikliğini düzenli olarak mango tüketerek ortadan kaldırabilirsiniz. Bu sayede hem baştan ayağa yenilenme sağlayabilir, hem de vücuttaki bağ dokularının güçlenmesine katkıda bulunabilirsiniz. 5. Kolesterolü düzenler. Kronik rahatsızlıklar artık canınızı sıkmasın. Uzmanlar tarafından verilen bilgilere göre mango, içeriğindeki lif oranı sayesinde kolesterolü düzenlemeye yardımcı olmaktadır. Eğer kalp ritmi düzensizliği yaşıyorsanız aşırıya kaçmamak şartıyla, mango tüketerek kan basıncınızı normal seviyede tutabilirsiniz. 6. Tok tutar. Bir diyet programı uyguluyorsanız tıpkı avokado gibi mango da lif kaynağı ve oldukça faydaları besinler arasındadır. Eğer geceleri sıklıkla açlık hissi yaşıyorsanız ya da daha sağlıklı öğünler geçirmek istiyorsanız, her hafta düzenli olarak mango tüketerek vücudun ihtiyacı olan besin dengesini düzenleyebilirsiniz. Aynı zamanda yeteri miktarda tüketilen mango ile yağ yakımını hızlandırabilirsiniz. 7. Göz sağlığını korur. Dengeli ve sağlıklı bir yaşam için beslenme düzenine dikkat etmek ne kadar önemliyse, doğru yöntemlerle göz sağlığını korumak da bir o kadar önemlidir.
Eğer pek çok göz hastalığından şikayetçiyseniz ya da mevsimsel göz kurulukları yaşıyorsanız, mango tüketerek ihtiyacınız olan A vitaminini rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Ancak göz ve göz hastalıkları gibi durumlar sağlık açısından mühim olduğu için, mango tüketmeden önce mutlaka doktor tavsiyesi almanızı öneriyoruz. 8. Afrodizyak etkilidir. Mango faydaları, cinsel açıdan özellikle erkeklerde hormonları etkileyebilen özelliklere sahiptir. Hormonal düzenleme özellikle E vitamini etkisiyle olur. Mangoya, aşk meyvesi de denmektedir. Burada verilen bilgiler uzman bilgiler değildir. Bir uzmana danışmadan tüketmeyiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.